Merhaba arkadaşlar, ben Gonca Doğru. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tasarımı bana ait olan ayçiçekli lifimin anlatımını yapacağım. Yakından da göstereyim. Gerçekten çok hoş görünüyor. Yapılışı da çok kolay. Umarım sizler de benimle birlikte örersiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olarak yorum, beğeni ve paylaşım yaparak beni desteklerseniz gerçekten çok sevinirim. Ben orta kısmını gri iple anlatmak istiyorum. Siyah da belli olmadığı için. Gri ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekip ilk yaptığım zincire batarak küçük bir halka oluşturuyorum. Bu halkanın içine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattıktan sonra bir zincir çekerek tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Bir tane de yine halkanın içine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Tekrar tepesine bir tane fıstık. Bir tane de yine halkanın içine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Tepesine ve dibine fıstık yaparak devam ediyoruz. İkisini birden kapatıyorum. Bir kez daha tepesine ve dibine bir tane fıstık yaptım. İkisini birden kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 tane fıstığımız oldu. Orta kısımda da 5 tane fıstığımız var. Tepesine, dibine bir tane de ilk yaptığımız fıstığın tepesine bu şekilde bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Bu siyahla yaptığım yer, burayı koyu kahve de yapabilirsiniz. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çekip bir fıstık atlayıp bu ara noktaya sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip etrafını bu şekilde devam ediyoruz. Bir fıstık atlıyorum, sabitliyorum. 4 tane zincir çekip araya sabitliyorum.
Tekrar 4 zincir çekiyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar sonuna kadar. İlk zincir yaptığım yer burası. Burada 2 zincir çekip ipimi kesiyorum. İpimi arkaya alıyorum. Pembe ipimle yapacağım. Pembe ipimi sabitliyorum. Burada zincir yaptığımız yerlere bu şekilde sık iğne ile tutturdum. Bir zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya da 7 dolgulu ipinizin durumuna göre uzun bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip fıstığın tepesine sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekerek dibine aynı yere batıyorum. Sık iğne ile sabitledim. Tekrar 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dolgulu bir fıstık yaptım. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yine tepesine, fıstığın tepesine sabitliyorum. 4 tane zincir çekip dibine sabitliyorum. Tekrar yan halkaya geçiyoruz burada arkadaşlar. Yan tarafa. Sık iğne ile sabitledim. Yine 4 zincirimizi çekerek uzun bir fıstık yapıyoruz. Ben 7 dolgulu yaptım. Siz de 6 ya da 7 dolgulu yapabilirsiniz. Kapatıyorum. 4 tane zincirimi çekip fıstığın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekerek tekrar dibine sabitliyorum. Aynı yere tekrar 4 tane zincir çekerek bir fıstık daha yapıyoruz. Fıstığı yaptıktan sonra kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir yapıp tepesine kirpik görüntüsü oluşturuyoruz. 4 zincir çekerek dibine sabitledim. Sonra yan kutucuğa geçiyoruz.
Bu şekilde sonuna kadar yapalım. Her kutucuğa arkadaşlar 2 tane fıstık yapıyoruz. Sonuna kadar geldim. Son fıstığımızı da yaptım. Dibine sabitledim. Burada ilk yaptığımız fıstığın dibine bu şekilde sık iğne ile sabitledikten sonra iki zinciri çekip ipimizi kesiyoruz. Söylediğim gibi her kutunun içine ikişer tane fıstık yaptım. Çiçeğimin arka tarafını çeviriyorum. Bu fıstıkların ara kısımlarına beyaz ipimi bu şekilde sağa doğru taktım. Sabitledim. Buraya bir tane fıstık yapıyoruz. Kapatıyorum. Tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Bir tane de aynı yere dip noktasına bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir badem görüntüsü oluştu. Tekrar tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Bir tane de böyle sola doğru geçiş yapıyorum. Bir tane buraya fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Arada bir tane zincir çektim. Yine karşı tarafa bir fıstık atlıyoruz. Arasına bu şekilde bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tepesine bir tane de dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıp bir zincir çekiyorum. Artırma yapar gibi tepesine ve dibine sola doğru bu şekilde geçiş yaparak bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir çekerek bir kez daha göstereyim. Bir tane fıstık atlıyoruz. Böyle araya bir tane fıstık yapıyorum.
Kapatıyorum. Tepesine bir tane de dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir çekerek tepesine bir tane, bir tane de sola doğru geçiş yaparak fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir çekerek yine bu araya, buraya ve buraya aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. Sonuna kadar ördüm. Bir tane zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstığın tepesine sabitliyorum. Burası örgümün arka tarafı. Çeviriyorum. Böyle arada bir tane sık iğne yapıyorum. Fıstığın tepesine bir tane sık iğne yapıp düz tarafa geçmiş oluyoruz. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tepesine, dibine, bir tane de karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Tepesine, dibine, karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Burada artırmamızı yapacağız. Tepesine bir tane de dibine fıstık yapıp ikisini birden kapatıyorum. Altta iki tane fıstık var tepede. Şimdi artırma yaptığımız için 3 tane fıstık oldu. Tekrar bir zincir çekerek karşı tarafa bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Tekrar üçlü fıstık topluyoruz. Tepesine, dibine, bir tane de karşıya.
Üçünü birden topluyorum. Artırma kısmına geldik. Tepesine ve dibine bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir çekerek buralara da aynı işlemi yaparak sonuna kadar gelelim. Sonuna kadar geldim. Yine arada bir zincir çekerek ilk yaptığım fıstığın tepesine batarak sık iğne ile sabitliyorum. İlk parçamız bu şekilde. Ben şimdi size birleştirmesini anlatacağım. Birinci parçayı yapmıştım. İkinci parçayı da buraya kadar, son kısma kadar ördüm. Burada bir zincirimi çektim. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. İlk yaptığım parçayı alarak köşeden ipimi geçiriyorum. Sonra karşıya bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çekerek tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Bir tane dibine fıstık yapıyorum. Bir tane de karşı tarafa fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. Buradan bir fıstık atlıyorum. Araya tığımı geçirerek bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bir zincir, tepesine, dibine bir tane de karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine bir tane fıstık atlıyorum. İpimi buradan aradan geçiriyorum. Sık iğne ile tekrar sabitliyorum. Bir zincir çekerek tepesine ve dibine bir fıstık yapıyorum. Hem artırma yapmış oluyoruz hem de lifimizi sabitlemiş oluyoruz. Kapatıyorum ikisini birden. Son fıstığın kenarından bu şekilde geçiş yapıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincirimi çekerek ilk yaptığım fıstığın tepesine sabitliyorum.
İlk parçamız bu şekilde birleştiriliyor. Ben size şimdi diğer parçaları da anlatacağım. Ben 3 parçasını bu şekilde birleştirdim. Birincisini bir tane yerden birleştiriyoruz. İkincisini iki taraftan birleştiriyoruz. Şimdi burada iki tarafı bıraktım örmeden. Buraya kadar ördüm. Bir zincir çekiyorum, karşı tarafa bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Parçalarımı alıyorum. Bu şekilde yine baştan burayı ve burayı sabitleyeceğiz. Tutturdum. İpimle geçiş yapıyorum. Sık iğne ile sabitledim. Bir tane fıstık yapıyorum tepesine. Bir tane dibine. Bir tane de karşıya fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapatıyorum. Bir zincir çekip buradan bir tane fıstık atlıyorum. Aradan bu şekilde sabitliyorum. Tekrar tepesine, dibine ve karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bir zincirimi çektim. Bir tane fıstık atlıyorum. Aradan ipimi geçirerek karşıya bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekerek tepesine ve dibine fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Artırma da yapmış olduk. Bir zincir çektim. Yine sonuna, fıstığın sonuna bu şekilde sabitliyorum. Arada bir zincir, karşı tarafa bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincirle sabitledim. Şu şekilde göstereyim. Şimdi bu kısmı sabitleyeceğiz. Bu şekilde. Buradan en baş kısımdan tığımı geçirdim. İpimi çekiyorum ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir tane dibine Bir tane de karşı tarafa fıstık yaptım. Üçünü birden kapatıyorum. Bir zincir çektim. Bir fıstık atlıyorum ve buraya geçiş yapıyorum. Bir sık iğne yaparak tekrar sabitledim. Bir tane fıstık yapıyorum tepesine. Bir tane dibine. Bir tane de karşı tarafa. Üçünü birden kapatıyorum. Bir zincir çekerek bir fıstık atlıyorum. Buraya bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bir tane fıstık yapıyorum tepeye. Bir tane de dibine. İkisini birden kapattım. Bir zincirimi çekerek buraya batıyorum. Karşı tarafa sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çekip ilk yaptığım fıstığın tepesine batarak bitiriyorum. Eklememiz bu şekilde arkadaşlar. Son parçamızı da üç tarafı örmeden bırakıyoruz. 1, 2, 3 taraftan, yani şu şekilde göstereyim. 1, 2, 3 taraftan birleştiriyoruz. Kenar süslemesi için buradan ipimi sabitliyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşı tarafa bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birden kapatıyorum. Tepesine bir tane 3 dolgulu fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 zincir çekerek dibine sık iğne ile sabitledim. 3 tane zincir çektim. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Karşıya bir tane fıstık. İkisini birden kapatıyorum. Bir zincir çekerek buraya küçük bir fıstık yapıyorum tekrar. Kapatıp 3 zincir çekerek dibine sık iğne ile sabitledim. Tekrar 3 zincir çekerek dibine bir tane fıstık yaptım. Bir tane de karşı tarafa fıstık yapıyorum.
İkisini birden kapattım. Tekrar buraya tepedeki fıstığı yapıyoruz. Kapatıp 3 zincir çekip dibine sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. Burada dibine batmıyorum. Direkt boşluk kısmında direkt karşıya geçiyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Bir tane de karşı tarafa fıstık yapıyorum. Kapatıyorum ikisini. Buraya tekrar bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 zincir çekip dibine sabitledim. Tekrar 3 zincir çekip dibine bir tane de karşı tarafa fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Tepesine bir tane fıstık yapıyorum, kapattım. 3 zincirimi çekerek dibine sabitliyorum. Arada 3 zincirimi çekiyorum, yine dibine bir tane de karşı tarafa fıstık yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bir tane fıstığımı yapıyorum tepeye. Kapatıp 3 zincirimi çekip dibine sabitliyorum. Burada 3 zincir çektikten sonra orta kısmı biraz farklı olacak. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Bir tane bu ara noktaya fıstık yapıyorum. Bir tane de karşı tarafa. Üçünü birden kapatıyorum. 3 tane zincir çekip devam ediyorum. Burada tepeye fıstık yapmıyoruz. Tekrar dibine bir tane de karşı tarafa fıstık yaptım. İkisini kapatıyorum. Tepesine bir tane fıstık yapıp kapattım. 3 zincirle dibine sabitliyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Anlamadığınız yerlerde Instagram adresim Gonca Doğru, Facebook adresim Gonca Öztürk Doğru, Facebook'taki örgü sayfam Örgü Örgü'den bana ulaşabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basarak, paylaşım ve yorum yaparak ve kanalıma abone olarak bana destek verirseniz gerçekten çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.